Artık bu testin hiçbir anlamı kalmadığını söylesem. Saç kurtarma serimizin ikinci partında saç porozitemize uygun saç bakımı yapmayı öğreniyoruz. Çünkü benim saç değişimimdeki en önemli adımlardan biri saç poroziteme uygun bakım yapmayı öğrenmekti. Peki herkesin suya atarak yaptığı bu saç porozitesi testi trikologlar tarafından neden tamamen geçersiz sayıldı? Çünkü saçın yoğunluğu, şekli, ürün kalıntısı, hatta suyun sıcaklığı bile bu testin sonuçlarını etkiliyor. Porozitemizi en doğru şekilde bulmak için trikolojik değerlendirme testinde sorulan bazı soruları size soracağım. Cevaplarınıza göre yüksek porozite mi yoksa düşük porozite mi olduğumuzu bulacağız. Duşa girdiğinde saçların hemen ıslanıyor mu yoksa suyu tutması uzun bir süre mi alıyor? Peki duştan çıktıktan sonra saçlarını kendi haline bıraktığında kuruması saatler mi alıyor yoksa çok kısa bir sürede kuruyor mu? Duş sonrasında kullandığın serumlar ve yağlar saçlarının üzerinde birikip ağırlaştırıyor mu yoksa saçların hemen bunu emiyor mu? Hatta en önemli nokta, saçın ürünleri emdikten sonra hala kupkuru hissettiriyor mu? Ve en önemli kriterlerden biri yüksek porozitede gördüğümüz saç nemi tutmadığı için elektriklenmeye daha eğilimli olması. Artık saç poroziteni en doğru şekilde öğrendiğine göre şampuanını, saç kremini, maskeni, hatta doğal yağlarını bile saç porozitene uygun seçebilirsin. Eğer saç porozitemi bilmeme rağmen uygun ürünleri seçemiyorum diyorsan da bir sonraki partta birlikte saç porozitene uygun ürünleri seçebiliriz. Saç sağlığın için daha fazla şey öğrenmek istersen takip etmeyi unutma.